Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardaki yemyeşil bir ormanda Coco adında minicik, sevimli bir sincap yaşarmış. Coco'nun en çok sevdiği şey ceviz toplamakmış. Her sabah erkenden kalkar, sepetini alır, dallardan dallara zıplayarak ceviz ararmış. Bir sonbahar sabahı Coco heyecanla bağırmış. "Bugün kış için son cevizlerimi toplayacağım." Sepetini doldurmuş, ormandaki gizli yuvasına götürmüş. Ama bir gün sonra uyandığında fark etmiş ki tüm cevizler yok olmuş. Coco şaşkınlıktan yerinde dona kalmış. "Aa, cevizlerim nereye gitti? Kış geliyor, aç kalırım." Hemen yola çıkmış. İlk olarak dostu Titi kuşunun yanına gitmiş. "Titi, benim cevizleri gördün mü?" Titi kanatlarını çırpmış. "Hayır Coco, ama sabah bir tilki buradan geçti. Belki o görmüştür." Coco teşekkür edip tilkinin peşine düşmüş. Kurnaz tilki ormanın kenarında güneşleniyormuş. "Tilki kardeş, benim cevizleri gördün mü?" Tilki gülümsemiş. "Ben ceviz yemem ki. Ama dün gece bir kirpi ceviz taşıyordu. Belki o bilir." Coco bu defa kirpi Piki'nin evine gitmiş. "Piki, cevizlerimi sen mi aldın?" Kirpi hemen savunmaya geçmiş. "Yo, hayır ama dün gece güçlü bir rüzgar vardı. Belki cevizlerin yuvarlanıp dereye gitmiştir." Coco'nun içi cız etmiş. Ya gerçekten suya düştülerse? Koşmuş, zıplamış, sonunda dere kenarına varmış. Bir de ne görsün? Cevizlerinin bir kısmı suyun içinde, bir kısmı da küçük bir ördek ailesinin yuvasında. Minik ördekler cevizleri oyuncak sanıp yuvalarına taşımışlar. Coco önce kızacak olmuş ama sonra ördek yavrularının mutlu halini görünce içi yumuşamış. "Oyuncak sanmışlar. Kızmaya değmez," demiş gülümseyerek. Coco nazikçe yaklaşmış. "Merhaba küçük ördekler. O cevizler aslında benim kış yiyeceğimdi ama siz de çok eğleniyorsunuz." Ördek annesi utanarak cevap vermiş. "Ah, özür dileriz. Oyuncak sandık. Hemen geri verelim." Ama Coco elini sallamış. "Bir kısmı sizde kalsın. Paylaşmak güzeldir." Ördek ailesi çok sevinmiş. Hep birlikte cevizlerin yarısını geri taşımışlar. Coco artık hem kışlık cevizlerine kavuşmuş hem de yeni dostlar edinmiş. Akşam olunca ormandaki tüm hayvanlar Coco'nun yuvasına gelmiş. Tilki, kirpi, kuş ve ördekler birlikte ateş yakıp şarkılar söylemişler. Titi kuşu cıvıldamış. "Bugün paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu öğrendik." Coco da gülümsemiş. "Evet, paylaştıkça çoğalır mutluluk." Ve o günden sonra Coco sadece ceviz değil, dostluk biriktirmeye başlamış. Gökten üç fındık düşmüş. Biri paylaşmayı bilenlerin başına, biri dostluğu sevenlerin başına, biri de bu hikayeyi dinleyen miniklerin başına.
Verdiği mesaj: paylaşmak arkadaşlığın en güzel yoludur. Küçük bir iyilik büyük bir mutluluk yaratır.